Yaman Bey, nasılsınız? Ee, Nur Hanım yok mu? Bir şey soracaktım.
Bana sor.
E, muayene paralarını diyecektim. E, nakit almasam da olur. E, kızlardan birini alırım bu gece. Ödeşiriz.
Bugün olmaz. İşini bitir, ondan sonra bakarız.
Pardon Yaman Bey, sizi biri aradı. Çok önemli olduğunu belirtti.
Kim?
Arif de o bilir dedi. Odanıza bağladı.
Alo? Alo? Tak tak Arif. Telefon vardı.
Odadan açılmayınca hat döndü. Beş dakika sonra yine arayacağım dedi Yaman Bey.
Bekliyorum.
Peki efendim.
Kız gelecek birazdan. Sen piyano çal. Git.
Kapatmış mı?
Arayacak.
Seni yıllardır tanırım. İlk defa böyle gördüm. Sen kimseyi merak etmezsin. Bu adamı merak ediyorsun. Neyin nesi bu taktak Arif?
Arif Berber. Esas bir de kardeşi varmış. Demir. Kuyu dibinin meşhur kabadayısı. Yıllarca Demir'i kollamış. Demir de buna güvenmiş. Kuyu dibinin bela altılısını karşısına almış. Bir gün altılı kardeşini çağırmış. Arif biliyormuş vuracaklar. Demir buluşmaya gitmiş. Bu da inat etmiş, yardıma gitmemiş. Kardeşini indirirlerken koşmuş. Ama geç kalmış. Beş kurşun kardeşine, altıncısı da Arif'e gelmiş.
Kurşun Arif'in kalbini sıyırmış. Üç ay koma yatmış. Ölür demişler. Sevenleri ağlamış. Kuyu dibi altılısı ziyafet vermiş. Sonra çat diye iyileşmiş. Komadan çıktığı gibi sessiz sedasız mahalleye dönmüş. Hayalet gibi süzülmüş. Üç gün üç gece masadan kalkmamış. Tek kelime etmemiş. Geberene kadar içmiş. Sonra hiçbir şey olmamış gibi sessizce çıkıp gitmiş. O geceden sonra kuyu dibi altılısının peşine düşmüş. Kapı çalmış. Tak tak. Altılı intikam almasını bekliyormuş. Hazırmış. Ama en son bekledikleri Arif'in kapıyı sakin sakin çalmasıymış.
Kimsin?
Kimsin demiş birinci.
Arif.
Arif demiş. Geriye kalmış beş. Öbürleri haberi alınca çil yavrusu gibi dağılmış tabii. Arif'in bundan sonra iki meselesi kalmış. Birincisi ölümüne içmek, ikincisi kalan beşliği bulup öldürmek.
Kim o? Arif.
Yıllarca kalan beşinin izini sürmüş. Adamlar öyle kolay lokma değil. Onlar kaçmış, Arif kovalamış. Girdiği delikleri inleri bulmuş. Beş, dört, üç, iki, tak, tak. Arif hepsini tek tek indirmiş. Ailesi dostları bıkmış. Herkes onu terk etmiş. Vazgeç demişler. Bırak peşini. Vazgeçmemiş. Ömrünü harcamış. Altılıdan geriye bir tane kalmış. Sonuncusu, en güçlüsü. Altılının başı.
Allah'ım beni daha fazla sınama.
Alo.
Alo. Eva'nın yerini söyleyeceğim. Sözümü tutacağım.
O zaman seninle hesabımız kalmaz. Tak tak Arif.
Taksim Rüya Motel.
Hemen gidiyor musun almaya?
Daha değil. Atıl, yukarı gel.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.